Adam buraya S L R'la aldı. Aa, sol üstümüzde bir kişi var.
Ben ona doğru gidiyorum ya.
İndi şuraya.
Marked a location. Marked a location.
Ben de gittim abi.
Önüme indi.
Bot bu ya. Koşuşundan belli o salan bot olduğu. Nereye gitti o adam? Bombalayayım ben onu.
Arkamız.
Buralarda bir yerde.
Watch out! Watch out!
Çok yakınlarda. İki kişi arabayla bassın abi mavi eve.
Bastı.
Geldi, araba geldi.
Marked a location.
Geldi. Araba da geldi.
Marked a location.
Direkt mavi ev alalım ama açıkta durmayalım. Açıkta durmayalım. Şuradaki sağ, sağımızdakiler ne oldu?
Aha arka arka arka.
Arkamızda var.
Ha?
Arkamızda var.
Lan? Oğlum nerede bu? Beni aldı ya. Göremiyorum adamı. Ağaçta, ağaçta.
Aha!
Önümüzdeki ağaçta.
Abi fazlaymışlar. İso sen de mi baygınsın? Yo.
Ağaç.
Duvara atıyor herif ya. Ya Ahmet'e atıyor, duvara gidiyor.
Ben ben gidiyorum abi.
Alıyorum alıyorum seni alıyorum abi.
Dikkat et.
Hala ağacın arkasında mı o piç? Nereden vurdu seni Ali o ya?
Valla kayanın dibinde abi. Ben birini bayılttım ama. Biraz daha solda kayada galiba.
Bura bitti herhalde.
Galiba.
Direkt öldü.
Geçti, sola geçti. Sola geçti.
Yat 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 yat. Bak oldu bak oldu Allah'ım.
Nerede?
Birini baydım orada.
Baka bak.
Nerede?
Marked a location. Location.
Birini orada baydım ama sola geçti evin arkasına.
Aa benim oyun baka girdi.
Dışarıdalar Kerim abi.
Ağzına soktum bombayı.
Çok iyi. Basalım mı?
Basalım abi. Aa burada burada. İçeri girdi, içeri girdi.
Ya beni görmüş.
Aa dışarıda. Dışarıda.
Hepsi bitti.
Dur hemen yetişeyim.
Tabii Ahmet abim sen.
Buradan renderlanması imkansız.
Ha.
Ya of.
<laughs>
Allah Allah. Zıpladım yerimde ya.
Oğlum ne arıyorsun dışarıda? Bombalar patlıyor. Sen ne yapıyorsun orada?
Zıplayıp duruyordum ben de havadan bakıyorum insanlara diye.
Havadan baktın mı insanlara peki?
Beni bulur zaten ya. Çok havadan bakmışım abi. Mikail sağ olsun.
Onu da suya atmış.
Marked a location. Location.
Ben daha bir kere Living'de oyn Living'de oynarken abi ilk Red Zone'a bayıldım, ikinci öldürdü.
<laughs> Üst üste bir de.
Üst üste attı yemin.
Oluyor oluyor o da oluyor.
Vay anasını satayım.
O da oluyor o da şey. Bir çeşit momentum o ya bence.
At lan diyorsun Red Zone'u. At. Atmazsan diyorsun ağzına veriyor direkt bombayı. Bom.
<laughs>
Almışlar birader bunu. Bunu almışlar. Kar doksan sekiz bırakmış.
İşte onu onu almak lazım.
Suyun içinde.
Araba.
Araba geliyor.
Araba araba.
Araba.
Köprüden geçiyor galiba.
Gitme lan gitme.
Nereye gittin hemen? Çok hit yedi ya.
Çok yedi.
Lan üç tane yedin be.
Abi bir, biraz yedi altmış kalabilir miyim?
üç tane yedin.
yedi altmış iki sıfır.
<laughs> Aha adam burada burada.
Marked a location. Marked a location.
Orası dolu.
Gördüm.
Watch out!
Çatısında çatısında.
Watch out!
Sağda da var. Şu tarafta da var.
Marked a location. Location.
O neymiş ya?
Lan.
O neymiş ya?
Sağdan bir S L'lerle aldı beni.
Ahmet abi, Ahmet abi suya düşme, suya düşme, suya düşme.
Ha, buraya nasıl çıkacağım işte. Çabuk gidiyor benim canım.
Solda A V M'li var. Başkasıyla kapışıyor.
Evet. A V M'liyi görüyorum şu an. Kalktığım anda ağzına vuracağım.
Nerede o?
Hayır, A V M'li mi o? Değil o galiba.
Solda solda solda. Şu taraftan bir yerden atıyor.
Marked a location.
Değilmiş.
Marked a location.
Ha, bunun altını kapatmışlar görüyor musun?
H S attım.
Nerede ya?
Ee, nasıl anlatayım? iki yüz yirmide abi tepedeler.
Gördüm. Vurdu beni yine.
Yok artık ya. Gene vallahi ucundan döndüm, kas gitti.
Ahmet sana buradan biri vuruyor ya. Gördüm.
Aynen başkan.
Drop dibinde gördüm.
Drop'ta mı lan o?
Hmm. Yapma lan.
Gel gel.
Yapma. Bitirme bitirme.
Hadi be abi, tutun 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 tutun, şey yapın, siper olun, siper olun.
Ahmet tut tut tut. Ahmet tut. Hı.
Siper olun.
Gel. Gel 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 gel.
Tamam tamam okey. Of.
Var mı kitin?
İpneler ya. Soldakini vuruyordum. Var var. Benim leş gelmedi. Oradakini kaldırdılar herhalde. Son kitimmiş bu arada.
Drop'taki mi?
Hmm. Ha geldi.
Bu arada bakmayalım.
Geldi leş.
Biz, biz bunlara biz bunlara bakmayalım.
Geldi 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 geldi. Abi benim yeleğim yok.
Kısım yok ama.
Drop'ta vardır belki abi. Drop'a baksana.
Nasıl gideyim drop'a? Ha bu alttakine mi?
Hayır şey drop. Demin aldığımız drop.
Tamam.
Hı hı.
Okey okey. Ya o evdekiler iyi yerde yalnız ha.
Yo, evdekiler çıkacak abi.
Bu da hasarlıymış lan.
Çok değil midir başka?
Köprünün arkasından gelen olur mu ki?
Orada bombalar patlıyor abi. Biz şöyle karşıya alsak mı ya?
Burada biri yatıyor.
Nerede?
Burada biri yatıyor.
Marked a location. Location.
Bug'dan gözüküyor bakın. Bug'dan gözüküyor. Ona dikkat edin, arkalayabilir.
Görmüyorum ki. Bu salaklar alanda kaldı.
Ha buraya
Alan,
Watch out!
geçecek.
alan gene sizde.
O adamlar, o adam buraya geçecek. Ulan şu kayalıklar var ya, bitirdin beni, bitirdin.
Çok vurdum lan. Çok iyi be.
Hayır hayır lan.
Sağdan çıktı Kerem abi sağda.
Baydım.
Bu anladım.
Can basıyorum. Onu baydım ama canım gitti.
Bomba, bomba mı geliyor buraya? Sis attı buraya da.
Duvar dibine at. Duvar dibine at.
Gitmiyor ki oraya kadar.
Siz buraya baksanız ben arkama mı baksam?
Ben cam basmam lazım. Kitim de kalmadı ya. <coughs>
Arkada tepede mi?
Oğlum bu sola bize molotof attı soldan ha bunlar.
Vallahi abi suyun dibine doğru geliyordu en son. Ha şurada bir kişi var.
Aha.
Watch out! Watch out!
Ahmet arkamız bitmedi Ahmet. Sis atıyor bak.
Ben arkamızı şey yapıyorum şimdi.
Biliyorum başka.
Çıktı koşuyor sağa doğru.
Tepeden hoş geldin yapalım mı? Gördüm.
Sağa doğru koşuyor.
Haydi canım. Geldi.
Geldi İsmail.
Gelmeyecek. Gelmeyecek.
Ben gidiyorum. Ben bittim.
Sola gitti. Sola. Sola gitti.
Of, vurdum vurdum soldakini. Bir kişi kaldı ya.
Tamam. Tepe mi kaldı bir tek? Bir tek bir kişi.
Hı.
İso. Tek kişi.
Abi kit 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 kit. Allah kit yok.
Bende yok. Bende de yok.
Helal.
Adamı vuramadım. Elim elim kaydı biliyor musun?
İso'ya bak yalnız, kit bırakmadan adama rushladı şerefsiz.
Hı.
<laughs> Güzel.
bire yedi yüz sekiz.
<laughs> Benim dokuza bin otuz sekiz abi. Benim normal yani.